Dem baş hevalno, em ê îro bi hevdû re açma çêkin. Açmê me yeko yeko çênabin, hemû bi hevdûr tê çêkirin. Malzemeyê me çi heye? Qedehek şîrê germ kelandiye, qedehek avê ava cemidiye û qedehek çayê zeyt e û kevçîk şekir xwê ye û du kevçiyê xwarinê şekir e û kevçîk xwarinê jî kê hevîr tirş e û du zerkê hêkê me başqe kirî ji bo ser çavê wan naxin û ev jî kê spîkê hêkê ne û ard ji me re lazim. Em ê ji hevalê xwe na Tirk jî bêjin ji ber ku fêm nakin. İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün açma yapacağız hep beraber. Tek seferde olan açmadır. Teker teker uğraşmıyoruz. Malzemelerimiz bir su bardağı süt, kaynatılmış süt, bir su bardağı soğuk suyum var. Bir çay bardağı zeytinyağım var. Yani normal ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Tatlı kaşığı tuzum var. 2 yemek kaşığı şekerim var, toz şeker. Bir yemek kaşığı da mayam var. Yaş maya da kullanabilirsiniz bu arada. 2 tane de yumurtam var. Bunları yüzüne sürmek için. Akını da içine kullanmak için arkadaşlar. Bir de unum var. Hep beraber başlayalım. Belê hevalno em ê ana şîrê xwe na germ têxin legena xwe de û ava xwe na cemidî herkê qedeheke û spîka hêkê ye. Xweya me hevîr tirş şekrê me na çayê yağa me. Arkadaşlar bütün gördüğünüz malzemeleri hepsini üst üste boşalttım. Karıştırıyorum. Hiç beklemeye de gerek yok. Hemen şipşak da yapabiliyorsunuz. Em ê hemî wilo nav hev xin hevalno. A wilo. Em ê ardê xwe îca hevîrê xwe bistirin. Yani normalde ji kîlokê kêm dikeve nav vî malzemê me de ji ard jî ferq dike carna ardin jê bi nişayê hinek bê nişayê li gora xwe hevîrkî nerm divê em çêkin.
Bir kilodan bir bardak eksik gibi bu malzemeye gidiyor arkadaşlar. Ama undan una da fark ediyor. Siz yumuşak bir hamur elde edin. Yavaş yavaş ununuzu aktarabilirsiniz. Hiç zor değil arkadaşlar. Gerçekten hemen yapılan bir açma tarifidir. Çoğu bayanlar bilir de yeni evlenen kızlar var. Onlar bilmeyebilir. Gurbette olan. Onlar için de videolarımızı yapıyoruz. Ben biraz daha un getireyim arkadaşlar. Yavaş yavaş. Wilo hêdî hêdî bila hevîrkî wilo nerm be û hemî bi hevdûr navêjinê de ji bo hişk nebe. Em dixwazin hevîrkî wilo nerm çêbibe. Piçkî dijî me lê zêde bikin ji bo em bidin hevdû îca. Xwe netirsînin û Xwedê hûn karin hemûn hemû karin çêkin. Yeni evlenmiş kızlar. Hepiniz yapabilirsiniz. Hiç korkmayın. Ha valno. Hevîrê me çêbû. Xwedê çi hevîrkî nerm e çiqa xweş e. Bela piçikî wilo destê we bizeleqin piçikî destê xwe ya kirî jî destê me bizeleqe. Arkadaşlar yumuşak bir hamurunuz olması lazım. Şimdi bunun kapağını kapatıyoruz. Mayalansın. Diğer aşamaları da hep beraber yapacağız arkadaşlar. Belê hevalno heva hevîrê me tirş bû. Piçikî destê xwe zeyt bikin.
Cihê ku em lê vekin jî piçikê zeyt bikin ji bo ku xweşik vebe. Arkadaşlar, zeminimizde biraz yağlıyoruz. Güzel açılsın diye hamurumuzu buraya alıyoruz. Bakın arkadaşlar, kendiliğinden açılıyor. Hiç zorlamaya gerek yok. Kendiliğinden açılıyor. Açabildiğiniz kadar açın. Pamuk gibi hamurumuz olmuş. Bu şekilde arkadaşlar. Burada margarinimiz var arkadaşlar. Hepsini böyle sürüyoruz. Oda sıcaklığında olsun. Hevalno bera yağa we jî piçikî wilo nehişk bi ji bo ku lê bela bibe. Hûn hundir û bihêlin ji dolabê derxin buzdolabî. Ha wilo. Hemû deverî bela bikin. Ha wilo li hev vegerînin ji bo bibe wek nanê tawik. Böyle arkadaşlar. Açabildiğiniz kadar gene açarsınız. Ne kadar açarsanız bu kadar kat kat oluyor. Zeminimiz temizdir. Bu şekil arkadaşlar. Enine boyuna açabildiğiniz kadar açın. Zaten yumuşak bir hamur. Dağılıyor hemen. Bu katlara da arkadaşlar yağımızı sürelim.
İçinde yağ olduğu için gene kendiliğinden açılıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere. İnanın çok güzel bir hamurumuz olmuş. Bu tariften yaparsanız hiç pişman olmazsınız. Böyle arkadaşlar. Elinizle de hissedin kalın olan yerlere biraz daha baskın yaparsanız aynen bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bunları artık dilimliyoruz. İsterse bıçakla, isterseniz böyle bir aparatınız varsa kullanın yani. Bıçakla da olur. Tek tek de uğraşmaya hiç gerek yok. Havalno yeko yeko jî karin poçê xwe çê nekin vî şiklî çêkin dibe wek nanê tawik qat qat çê dibe rastî gelkî xweş e temayê jî gelkî xweş e. Awn awn hevalno hûn ê çilo bikin hewl li hev vegerînin tiştik jî pê nayê. Hewl li hev bizîvirînin zemînan piçkî tengî çiyê min wek simîta li hev vegerînin hevalno aha bi vî hawî aha bi vî şiklî vî şiklî çêkine. Aha tiştik jî nayê. Arkadaşlar şöyle bir çok bastırmayın. Şu şekilde çapraza doğru simit haline getirin. Şu şekil verin. Çok basit. İnanın çok güzel oluyor. Heh, bu şekil arkadaşlar. Hepsini ben kendim yapacağım. Diğer aşamalarda gene beraber olacağız arkadaşlar. Yumurtamızı üstüne sürüyoruz arkadaşlar. Em ê zerka hêkê li ser açmê xwe hemaxin. Hawlo tevde ji bo sor bibin.
Havano em ê hinka bi kunciyê spî em ê ji xwe peyda kin. Kêfa we ji çi re hat we divê reşreşka peyda kin. Em ê tepsînkê bi kunciyê spî çêkin. Arkadaşlar susam, beyaz susam serpiyoruz bir tepsimize. Diğer tepsimize de haşhaş. Ben bugün haşhaş kullanmak istedim. Siz ne arzu ederseniz. Çörek otu da serpebilirsiniz. Ben bugün öyle yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Fırınımı da açmışım. Isındı. Şimdi de fırına koyacağız. Belê hevalno dîsan bi hevdû re ne me açmê xwe me amade kirin. Rastî gelkî açmene gelkî xweş çêbûn. A ku hûn dibînin çiqas nerm û çiqas xweşik û nazik çêbûn. Ez ê ji wir vekim jî. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor. İnanın siz de yaparsanız hiç pişman olmazsınız. Yapanlara afiyet olsun. Hevalno heta carkî dî xwarinek di em bi hevdû re bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.